Merhaba arkadaşlar, ben İmen. Bugün sizlerle birlikte Hunger Games değil de bu sefer ikinci bölümümüzle, yani Turf Wars'ımızın ikinci bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Şimdi şurada adamın ensesine bir tane oku oh, gelemedik. Arkadaşlar hatırlayacaksınız, geçenki bölümde adam hack çıkmıştı ve bizim yani şu e, beyaz yani e, mavi olan yerlerimize e, kendi kırmızı iken biliyordu arkadaşlar. Bakalım bugün hiç hack olacak mı veya hack olmaya çalışacaklar mı? Bu bugün onu görmüş olacağız arkadaşlar. Bakalım inşallah kimse hack değildir. Biz de rahatça kazanırız. Şu an bir tane adam öldürsem çok efsane olur. Eyvah. Şuradan bırakayım o zaman ben. Şunları vurabilir miyim diyorum ya aslında. Hiç fena olmaz vurursam. Aa, vurdum, olmadı. Tamam. otuz altı otuz dört yeniliyoruz. Ah be. otuz beş otuz beş çok güzel. Vurayım şunu. Abi son anda gitti. Kapatmayın burayı. Bizimkiler kapatmayın. Şöyle bir şekle girsek diyorum da. What the... Ben buradan sıkmayı yeneceğim. Ya abi. Demek ki denediğimiz olmuyormuş. Ben de ne yapacağım o zaman? Mecburi bir şekilde. Şuradan bir oku sallayayım, ne olacak? Mecburi bir şekilde adamları kendi şeklimde öldüreceğim. Bakalım, of, iyi fark atmışız. Bizim adam hackmiş ya, yok değil. Arkadaşlar bu oyunda hack olan çok kişi var yani. Saysak bitmez.
Oh, birini vurdum. Bir tane daha. Hadi bir tane daha. Hadi hadi. Hop. Seni bana oradan. Hadi. Hadi vur. Hadi bana. O aldın mı vuruyor? Hop. Ah be. kırk beşe yirmi beş öndeyiz arkadaşlar. Bu bizi birinciliğe şu an götürüyor. Bir vuruş. Bir vuruş daha. Şunu şuradan verirsek efsane olur diyecektim. Build time. Build time efsane oldu bizim için. Şuraya istediğimiz yolu yapacağız şimdi. Turf mü? Abi başlar başlamaz bir Don T D mi? Sen bittin oğlum. Geliyorum lan. Şimdi onlar iyi olmaya başladılar şimdi. Eyvah. Lan koş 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 koş. Durmayla atmam lazım, koş. Don T D M'yi ekledim. Olmadı. Çıkar kafanı. Çıkar çıkar. Ben almıştım. Arkadaşlar bu adam galiba şey neydi onun adı ya? Hayır, hack değildi. Bu adam galiba arkadaşlar. Bu adam çıkamıyorum. Ha, cam varmış. Görünmez cam yapmış. Helal olsun. Don T D M'yi öldüreceğiz. İyi vurdum ha oradan. Ya abi nasıl görüyor o beni oradan ya? Ha, şu şerefsiz vuruyor. Tamam. otuz sekiz otuz iki. Şimdi ben daha kontrollü bir oyun sergileyeceğim arkadaşlar. Bizim takım lütfen hack açın. Bak bu son build time oldu. Bizim adam hack çıktı.
Lan T D M. Hadi lan T D M. Adam mısınız lan siz? Çıkın lan karşıma. Oh tamam. Biz üstü... Abi nasıl vuruyor lan beni? Şuna bakın arkadaşlar, oradan nasıl vuruyor beni ya? Ulan olayınıza ok çekeceğim. Hadi. Yapabiliriz. Evet arkadaşlar. Çok güzel gidiyoruz. Efsane bir ok atışı. Abi yemin ediyorum adamların birisi hack. Duvarın içinden bana vurmaları sence normal mi arkadaşlar? Hmm. Şimdi aa yeniyormuşuz lan. Burada takım olduğumuz için. Onlar yapıyor ben bozuyorum. Onlar yapıyor ben bozuyorum. Abi bu atış var ya, tarih yazar. Tamam, süper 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 süper. Süper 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 süper. Gördüm ya. Ne oldu lan? Ha? Atamıyor musun ok? Ne oldu velet? İşlemez oklar bana. Al sana. Oğlum sen benim kit atışımı biliyor musun? Ha? Terbiyesiz. Peki. Vay helal olsun be. Süper yer yapmış. Sana da bir kodumu olmadı. Bir kodumu. Lan gitmiyor. Böyle time'mış o yüzden. Kardeş bir dışarı çıksan diyorum. Öyle mi canım? Sen de belki buradan dışarı çıkacaksın. Seni görmedik sanayım şu an. Evet. Çok güzel gidiyoruz. Efsane bir şekilde onu ağlayacağım. Çekil lan. Çekil lan. Ben de vurayım sana. Eh eh. Kafa sallıyor ya. Bu bizden mi? Evet bizden. Ben çıkıyorum ya. Burası çok sıkıcıymış. Çıksana birader. Of of. altmışa on yeniyoruz. Aramızda elli fark varken bakalım bizi yenebilecekler mi? Biraz sonra yenebilmiş olacağız. Ya sen çık artık şuradan. Hı.
Bizimkiler alırsınız onları. Onu bak, onlar tepeye çıkmışsa ben de tepeye çıkayım. Ben de onları ondan alırım belki. Upuzun bir top. Tam doksana. Bir time. Koş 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 koş. Abi adamlar iyi bir şey çekmişler buraya. Şimdi ateş kes. Biraz sonra ateş kesi bırakacağız. Lan dur, daha yapmamıştım. Hı, yaptım. Şunu şuradan avlayabilir miyiz? Avlayamayız. Ne oldu, ben kendim mi vurdum? Yok. Açığa çıktık. Bizimki al beni. Al beni oradan. Şuradan. Çocuk var mı? Yok. Abi oradan vuracaktım. Lan sen bana oradan ok mu atmaya çalışıyorsun? Terbiyesiz ahlaksız. Oo! İşte pro killci buna denir. Bunu da mı aldık? Bunu da alacağız. Oğlum ölmüyor bu. Öldü. Evet arkadaşlar, artık galibiyete bakın adım adım, adım gidiyoruz. Adamları bir görsek. Bakacağız artık başlarına. Aha tamam. Hayırdır birader, öyle zıp. Dönün. Vurmasam olmayacaktı. Zaten bu time'ı vermiş hoca. Dur ben de sana yardımcı olayım ya. Şuraya bir çıkalım ya. Allah aşkına. Bir çıkın şuraya. Abi benim oraya çıkmam lazım ama ya. Başlamış. Hop.
Şşt, kafanı göster kafanı. Of tamam, süper bir kill aldı bizim adam. Ben de şuradan bir kill alacağım. Ya sen kim ok sıkıyorsun? Terbiyesiz herif. İşte bu. Geliyor to match. Evet arkadaşlar, rakibimizi ezdik geçtik. Hı? Ne oldu lan? Evet arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.